Oğlum niye hemen bitiriyorsun? Yavaş yavaş yesene.
Ya bitti. Bir tane daha istiyorum.
Yok bir tane daha falan. Annem iki tane almış işte. Biri senin, biri benim.
Abi bana çikolatandan versene biraz.
Ya yürü git. Vermiyorum.
Öyle mi?
Evet.
Bunu sen istedin. Anne! Abim beni dövüyor. <laughs>
Hmm.
Kanka bunu söylese.
Ne?
Bunu nasıl söylese?
Anlamadım ne?
Of, yok bir şey.
Lan oğlum ne dedin söylesene.
Boş ver.
Lan ne dedin? Kanka hadi uyusana, sabah olsun. Neredesin?
Yardım et! Yardım!
Evet, bitti. Nasıl olmuş kardeşim?
Abi iyi görünüyor gibi ya.
İyi oldu, iyi.
Eline sağlık. Ulan ne yakışıklıyımdır şimdi ha. Tıraşım da çok güzel oldu. Dur dur bir de telefondan bakayım. Hı? Lan burada niye böyle görünüyorum? Bu saç ne? Aynada da kötü duruyor ya. Yine çok kötü olmuşum. Berberde ne güzel gözüküyordu saçım. Of, İnşallah hemen uzar ya. La oğlum gel şu televizyona bir bak. Yine bozuldu bu. Ne oldu baba? Bak bir bak. Ha tamam, dur yapayım. Şöyle tamam. Oha! Nasıl becerdin la? Helal olsun sana. Akıllı oğlum benim. Mühendis ol sen, mühendis.
Hı? Abi, abi bu ne?
Ne ne? Ha kertenkele.
Oha bakayım.
Dokunma dokunma.
Hı? Hı?
O ne lan? Oha böcek var lan. Hı?
Neyse dur dur hallediyorum.
Hı? Ne oldu ya? Ne bağırıyorsun? Hı? Amca! Bitti ya. Pahalı olmasa bir tane daha alırdım ha. Bitmedi kanka. Buzları duruyor. Ne buzu? Buzları da ya buzları. Çok güzel oluyor. Bak. Heh, üstüne tam oldu. Hadi güle güle kullan. Teşekkürler baba. Bu bana küçük geliyor artık. Al sen giy.
Of tamam. Zaten hep eskilerini giyiyorum.
Ya park park diye ağladın. Bizi bu sıcakta çıkardın dışarı. Oyuncaklar şimdi ateş gibidir. Gel eve gidelim, akşam geri geliriz.
Of sana ne ya? Ben oynamak istiyorum.
Yiyin yavrum güzelce. Anneanne bu karpuzun tadı bir garip ya. Evet anneanne ya. Bu karpuzun tadı niye böyle? Ha yavrum ben karpuzu kestiğim bıçakla öncesinde soğan doğramıştım. Onun tadı gelmiştir.
Şu çekirdeğe başlayınca da duramıyor insan ya.
Hmm.
Ne oldu lan? Oğlum şekilden şekile girdin, ne oldu?
Aa, ağzıma çürük çekirdek geldi.
Ne yapıyorsun lan?
Vınını. Araba sürüyorum. Vınını. Hınını. Vını.
Saklambaç oynayalım mı?
Olur.
Tamam o zaman. Sen yum, ona kadar say, ben de saklanayım.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Sobe.
Ya niye saklanmadın?
Arkana saklandım işte. Bana ne, sobeledim.
Ama hile yapıyorsun.
Yo, yapmadım. <laughs>
Anne!
Bugün bayram.
İnşallah çok para toplarım da istediğim şeyleri alabilirim. Acaba ne kadar para toplarım ki? Ee, babama yalvar yakar biraz ağlasam ondan iki yüz lira falan alırım. Dedem de iki yüz lira verse, amcalarımdan da yüzer lira alsam, babaannem, anneannem, dayım falan ooo bayağı bir para toplarım. Sonra da A V M'ye gider, istediğim şeyi alırım. Oo, çok heyecanlandım ya.
Oğlum dur şuradan bir su alayım.
Ha? Baba ne yaptın? Parasını ödemedik onun.
Oğlum bir şey olmaz, birazdan ödeyeceğim zaten.
Ama seni hapse atarlar. Niye içtin onu? Parasını ödeseydik öyle içseydin. <laughs>
La oğlum çıkarken kasada ödeyeceğim zaten.
Babamı hapse atacaklar. <laughs>
Öyle işte kanka. Son zamanlarda canım çok sıkkın. Dersler bir yandan, sınavlar bir yandan, ailem bir yandan. Yemin ederim daraldım ya. Ne gülüyorsun lan? Oğlum ne gülüyorsun? Aşağı bak kanka. Yeter artık valla. Bundan sonra para biriktireceğim. Alo? Alo kanka. Daha demin Melisa ile Ebru aradı. A V M'ye çağırıyorlar. Dediler sinemaya gideriz, işte sonra yemek yeriz, kahve içeriz falan. Seni de çağırıyorlar. Hadi gel. Geliyorum.
Ya şuna bak ya. Yine her yerimi sinek sokmuş. Hı? Oha, kolumu ne ara soktu ya? Sabah yoktu bu. Of. Neyse. Dur bari şunu yapayım.
Hehe. Bu kardan adamı sen mi yaptın la? Yok kanka, ben de şimdi benimkini yapıyorum. O zaman ben buna tekme atıyorum. Niye oğlum? Komik çünkü. Neresi komik oğlum, yapma öyle.
Oğlum hadi uyan. Okula geç kalacaksın.
Tamam.
Tamam tamam deyip duruyorsun. Kalk çabuk. Getirtme beni oraya.
Tamam. Hı? Kalktım kalktım. Hı? Allah'ım inşallah bir şey olmamıştır. Allah'ım inşallah bir şey olmamıştır. Hı? Oh, sıcacık su. Ne iyi geldi var ya. Aa! Soğuk, soğuk. Anne, anne, anne. Su soğudu, su soğudu. Anne.
Ne oldu? Neye bakıyorsun?
Tatlı falan yok mu ya?
Meyve var, meyveye.
Yok ya, yemeyeceğim.
Zıkkımın kökünü ye. Sabahtan beri yemek hazırlıyorum. Yine de yaranamıyorum ben size. Allah canımı alsa da kurtulsam.
Oğlum televizyonda bu kanal açılmıyor, bir baksana.
Şifreli kanal baba bu. Açılmaz ki.
Açamaz mısın yani?
Açamam.
Nasıl okul okuyorsunuz ben anlamıyorum ki. Yürü git, gözüm görmesin seni.
Abi vurmasana ya. Ne vurması lan? Sen kendi kendine vuruyorsun. Ya vurma vurma. Lan vurmasana kendine.
Sınavın nasıl geçti? Beceremedin değil mi?
Baba beni sanayiye ver ya. Çalışır, para kazanır, eve de yardım ederim. Kirayı da öderim.
Canım oğlum.
Aha, dayak yemekten kurtuldum ya lan. Tezcan. Tezcan. Ne oldu? Gel bir gel. Of, ne oldu ya, ne var? Şu suyu versene. Baba dışarı çıkacağım da para verir misin?
Oğlum ne parası, daha geçen verdim ya. Yok para falan. Alo Mehmet.
Dayı köye ev yaptıracağız da beş yüz binimiz eksik ya. Sende var mı?
Yahu beş yüz binin lafı mı olur yeğenim? Ben şimdi gönderiyorum. Daha geçen hafta yüz lira verdim it. Yok sana para.
Baba, bu ay kredi kartımın borcunu öder misin? elli bin T L'cik.
Öderim canım kızım. Oğlum şu ergenliğin ne zaman bitecek senin? Bir farklı olma çabaları falan. Şu tipine kılığına bak. Kendine bir çeki düzen ver artık.
Abi ben bu saç modelinden istiyorum.
He he hallederiz. Nasıl oldu?
Senin ben elinin ayarına s**eyim.
Ha?
Eline sağlık abi, çok güzel oldu.
Allah Allah. Kim ki bu?
Ne oldu anne?
Bir numara arıyor da tanımıyorum.
Ver ver ben açarım.
Alo, kimsin kardeş?
Serpil teyzeymiş anne.
Oğlum biber dolmasının hep içini yiyorsun ama. Dışını da yesene.
Anne dışını sevmiyorum ya.
Ya sen ne biçim insansın? Dışını yemezsen ne anlamı var onun? Yeni yeni icatlar çıkarıyorlar başımıza. Sonra ben de bir yumruk attım, bayıldı. Senin canın bir şeye mi sıkkın?
Aslında evet, geçen...
Ha bak Aslı dedin de aklıma geldi. Biz barıştık ha, dur anlatayım. Dün sabah telefonum çaldı, bir baktım yok, özledimler mözledimler falan.